Biz asfalt şantiyemizi sürekli güncelliyoruz, sürekli modifiye ediyoruz ve şu an son geldiğimiz noktada tam otomasyonlu, yani minimum personel kullanılarak her şeyi kendi içinde üreten ve saatte iki yüz kırk ton malzeme e, üreten bir tesis haline getirdik. Yakın zamanda buraya bir milyon lira e, tutarında bir e, ekipman aldık. Satı kaplamada kullandığımız, anlayacağımız dille mucuru yıkayarak kullanıyoruz ve satı kaplama, soğuk asfalt dediğimiz şeyin ömrü iki kat arttı arkadaşlar. İki kat artması demek, yani beş yıl gidecekse yaptığımız satı kaplama artık on yıl gidecek. iki bin on dokuz yılında bir milyon üç yüz elli bin metrekare, iki bin yirmi yılında ise bir milyon iki yüz seksen beş bin metrekare olmak üzere toplamda tam tamına iki milyon altı yüz otuz beş bin metrekare asfalt döktük. Bunun da yatırım bedeli altmış milyon beş yüz elli bin lira.